Selamlar Ali, ben Mythical Merchant. Bugün sizlere karakterlerinize vermeniz gereken, yani Dungeon Master Guide'ın ve Xanathar's Guide to Everything kitabında kaç tane Magic Item vermem lazım? Çok Magic Item verdim, ne yapacağım? Geri alayım mı, çaldırayım mı, tutuklayayım mı, karakterlerin elinden nasıl alırım gibi sorularınız oluyor. Bu sorularda cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle kaç tane Magic Item vermeniz gerekiyor kurallar içerisinde? Aslında bu size en başta zaten söylüyor, kitabın en başında. Diyor ki istediğin kadar ver, sen ayarlayacaksın zaten gerisini diyor. Encounter'ların zorluğunu sen ayarlayacaksın diyor. Biz yani D&D kitaplarında challenge rating'e yaparken adamlar magic item'ları düşünmeden yaptıklarını biliyoruz. O yüzden challenge rating'i yüksek olan yaratıklarda karakterleriniz bir sürü magic item'ı olduğu için çok kolay bir şekilde geçebiliyorlar bazen. Bu da yine sizin masanızı tanımanız gerektiğini söylüyor bize. Eğer ki siz bütün kılıç kullanan karakterlerinize artı bir kılıç verdiyseniz artık o kurt adam savaşı çok basit olacaktır. Ama hiçbirine vermediyseniz işte o zaman gerçekten zor bir savaş olacak o kurt adam savaşı. Çünkü biliyoruz ki kurt adamlar sadece gümüşten etkileniyorlar vesaire vesaire. Bugün bunları anlatacağım sizlere. Kaç tane magic item vermeniz lazım, tablolar nelerdir bize burada mesela bahsetmiş. Şimdi onları söyleyeceğim size. Bu videolara erken ulaşmak istiyorsanız Patreon'dan üye olup erkenden ay başında bütün gelecek olan videoları görebilirsiniz. Buna ek olarak sorularınız varsa Discord'a gelip sorabilirsiniz. Şimdi Magic Item verirken bize demiş ki Dungeon Master seçebilir. Random olarak da atabilir. Magic Item'ı kendi dünyasına göre istediği gibi yapabilir demiş. Bize izin vermiş zaten. Bize burada bir not düşmüş. Diyor ki 5 ila 10 arasında daha fazla Magic Item alır karakterleriniz. Bu design'a yönelik bilerek böyledir diyor. Second tier dediğimiz, yani seviye 5 ila 10 arasında çok fazla D&D campaignleri döndüğü için, uzun olduğu için. Rarity tablosundan bahsetmiş. Burada aşağıda onu anlatacağım size. Bir de minor ve major itemlardan bahsetmiş. Şimdi burada bize minor itemlar olarak demiş ki Magic Item Table A'dan E'ye kadar demiş Dungeon Master Guide'da. Şimdi biz Dungeon Master Guide'da Magic Item tablolarına baktığımız zaman burada tablo A'dan E'ye kadar bize diyor ki işte minor itemlar bunların içerisinde. Burasıymış tablo A'dan. Çeşitli potion'lar var. B'de işte burada bazı, bazı itemlar falan var. C'de. Şimdi tabii ki bu eski bir DMG olduğu için, yılı çıkması eski olduğu için burada bütün magic itemları bulamayacaksınız. Yeni çıkan kitaplardaki magic itemları falan göremeyeceksiniz. Ne olacak peki o zaman? Sizin kendiniz birazcık düşünmeniz lazım. Bu item diğerlerine göre ne seviyede? Hangi tabloya uyar aşağı yukarı? Çok güçlü mü değil mi? Peki onu nasıl yapacağız? F'den I'ya kadarlara da majör demiş. Mesela F'den I'ya kadar. F'ye gelin bakın, mesela diyor ki artı bir weapon bir majör item diyor bizim için. Biz peki majör item kaç tane vermemiz lazım? Mesela sizin fighter'ınız sizden bir artı bir weapon ya ne olacak diye düşünüyorsunuz ama design gereği D&D'de bu artılar eklendikçe, sayılar birbirine eklendikçe karakterleriniz çok fazla güçlenecek. Çok fazla güçlendiği için de siz onları challenge'lamakta zorlanacaksınız. Karakterlerinizin başarı hissine çok kolay ulaşmasını istemiyoruz.
Başarmalarını istiyoruz ama kayak gibi düşünün yani. Mesela bir dağın kenarından atladınız, kayak yapıyorsunuz. Dümdüz aşağı inerseniz keyif daha az alırsınız ama önünüze engeller çıkarsa, bir sağa dönerseniz, bir sola dönerseniz, işte taşın kenarından ağacın ötesinden geçerseniz daha fazla keyif alırsınız. Bizim de D&D'de vermek istediğimiz hissiyat bu. Bir şeye hemen ulaştırmamak, oyuncularımızın önlerine çeşitli engeller koyarak bunları aşmaktan keyif almalarını sağlamalıyız. Peki Magic Item vereceğiz. Karakter seviyesi 1 ila 4'te 4 ise 9 tane minor item verebilirsin diyor. Şimdi burada Treasure'da biz biliyoruz ki minor itemlar A'dan E'ye kadar mıydı, F'e kadar mıydı, neydi? Şurada yazıyordu mesela. Neydi? E'ye kadarmış. B tablosunda ben atacağım mesela. Bir zar atacağım. 9 tane toplamda verebiliyormuşum. Mesela attım, ne geldi? Mesela Bag of Holding geldi. Bag of Holding'i güzel okuyun arkadaşlar. Mesela herkesin verdiği bir item olduğu için burada diyor ki iki tane Bag of Holding veya benzeri bir şey birbirine sokarsanız patlar diyor. Bir tane size bir plane, astral plane'e portal açar. Portal açtıktan sonra herkesi içine çeker falan diyor. O yüzden bir tane Bag of Holding vereceksiniz karakterlerinize. Mesela onun dışında aşk iksiri falan var. Elemental gemler falan var. Bunlara bakmanız gerekiyor. Bu zarı atacağınız, yani şu geldi. Belki tabloyu koyarsınız önünüze. Oyuncu atar zarı. Bu da mümkün. Böyle oynatan Dungeon Master'lar da var ama siz özellikle seçiyor da olabilirsiniz. Mesela burada Potion of Healing var. Healing Potion bir magic item. Sizin dünyanızda çok common bir şeyse, herkeste varsa Healing Potion, bunları görmezden geleceksiniz. Ama gördüğünüz gibi ta 22'ye kadar %22'lik bir oranı görmezden gelmiş oluyorsunuz bunu yaptığınız zaman. Diğer açıdan mesela Wand of Magic Detection diye bir item'ımız varmış. Bunu yaptığımızda şöyle açalım çünkü benim altta kaldı o. Detect Magic büyüsünü yapabiliyormuşsunuz siz. Bu mesela çok güzel bir magic item olacaktı. Peki hangisinden kaç tane vereceğiz? Bunun şeysi ne? Tam hesabı ne diye bize anlamayana bir daha anlatmış. Burada diyor ki vermek istediğin item'ı seç, yerleştir, aşağıdaki CR ve level'e göre bak, karakterlerin leveline göre. Eğer ki yaratıkların leveline bakacaksan diyor, bu magic item hangi yaratıkta olabilir ya da bu magic item'ı koruyan yaratık grubu toplam kaç CR olabilir? Mesela 5 tane kobold varsa kobold 1 bölü 4 müydü yanlış hatırlamıyorsam 1 level sayacaksınız onu. Bir tane kobolda işte artı 1 falan vermeyin diyor yani size. Her neyse. Sonra da Magic Item'ı seç. Rarity'si 0 olmayacak burada. Mesela sıfırlar var. Şimdi onları da söyleyeceğim. Magic Item'ını seç diyor. Karakterler bu item'ı aldıktan sonra notlarında bir sonraki budget'ına yani hesabından harcanmış gibi yapacaksın bunu diyor. Bir tane çıkartacaksın diyor. Bir tane çıkart diyor. Şimdi gelelim aşağıya bakalım. Şimdi burada aşağıdakileri kullanabilirsin demiş biz. Karakterimizin leveli 1 ila 4 arasındaysa 6 tane common magic item verebiliriz diyor bize. Şimdi biz burada mesela bakalım. Goggles of Night. Uncommon. Uncommon kaç tane veriyoruz? 2 tane. Birincisi bu tablo bir anda değişmeye başladı. Tablo A'ya gelelim mesela. Bag of Holding, Uncommon. Bitti. İkisini verdiniz. Goggles of Night ve Bag of Holding verdiniz. Daha magic item vermeyin diyor size karakterleriniz.
1 ila 4 level arasındaysa. Devam edelim. Mesela ne bulmamız lazım? 6 tane common item bulmamız lazım. Potion of Healing, common item. Cantrip Spell Scroll bir common item. Potion of Climbing. Bakın burada gördüğünüz gibi mesela başka ne varmış? Bakalım, common item arıyorum ama hepsi uncommon çıkıyor bunların. Mesela Philter of Love bile uncommon demiş. Common item yani çok kolay bulabilecekleri, her yerde olabilecek itemlar gibi düşünebiliriz. Uncommon'lar daha nadir, yani rarity nadirlik seviyesine göre devam ediyor. Mesela burada gördüğünüz gibi common item göremedim yani ben. D'ye bakıyorum, bak very rare'ler falan geldi. Mesela Potion of Animal Friendship'e uncommon demiş ama bence yani bu common item da olabilir, her neyse. Mesela devam edelim. Diyelim ki karakterimiz 5 ila 10. seviye arasına geldi. Bize demiş ki 5 tane rare item verebilirsin demiş. Bu arada bu tek bir karakterden bahsetmiyor. Bize burada player grubundan bahsediyor. Total players, birden fazla karakter 4 ila 5 kişi mi diyordu. Onu da şu anda hatırlayamıyorum. 5 tane item, rare item, bir tane very rare item demiş. Şimdi burada 5 tane rare item'ı siz gidip de hemen daha level 5 olduğunuzda bam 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 rare item diye verirseniz karakterlere çok güçlenecekler. Burada ne yapmanızı öneriyorum ben arkadaşlar size? Bunu 1 ila 4 arası common uncommon, sonra rare, zaten bitecek campaign'iniz. Ha, very rare legendary vermek istiyorsanız bir tane, ikişer tane, birer tane, yani toplamda gruba bir tane, iki tane verebilirsiniz. Neden öyle diyorum? Şimdi göreceksiniz neden öyle dedim. Mesela rare item. Boots of Levitation rare item. Size levitate castlemenize izin veriyor. Boots of Speed rare item. Size haste büyüsünü veriyor. Bracers of Defense artı 2 AC veriyor. Neden artı 2 AC önemli? Çünkü Bracers of Defense'i giydiğinizde bir kere attunement istiyor. Yani bunların hepsini kafanızda düşünmeniz lazım. Abi bir karakter 3 tane item'a attunement olabiliyor tek seferde. Ben 3 tane attunement item vereyim dediğinizde bir kişi de attunelanabilir hepsini. Grubunuzdaki 4 farklı karakter varsa 4'ü de 1-1-1 attunelanabilir. Bracers of Defense armor'un üstüne giyilebiliyor. Hani bildiğiniz gibi armor'u giydin, kollarına da Bracers of Defense taktım. Bir anda AC'ye fırlayabiliyor. O yüzden rare item. Cape of Mountebank mesela, bu da Dimension Door büyüsü cast etmemize izin veriyor karakterin. Bu da rare item gördüğünüz gibi. Üstüne bir de siz very rare item da verebilirsiniz. Very rare'lar da çok güçlü itemlar olmuş oluyor. Mesela onlar neredelermiş bakalım. Mesela Ring of Regeneration karakterlerinizin 10 dakikada bir 1d6 can kazanmasını sağlıyor. Müthiş bir item bu. Carpet of Flying very rare item. Karakterlerin uçmasını sağlıyor. Robe of Stars mesela very rare item. Gördüğünüz gibi burada birçok very rare item var. Yani özetle siz gidip de karakterleriniz 20. seviyeye geldiğinde 19 tane common, tırnak içinde potion'lar ve kullanılabilirler bunlara dahil. 20 uncommon, 19 tane rare, 15 tane very rare, 7 tane legendary verirseniz üstüne bir de major magic item'lar var. Bunları da verirseniz işin içinden çıkamayacaksınız. Burada Behind the Design diye bir nottan bahsetmiş bize. Diyor ki Dungeon Master Guide karakterlerin Bulacağı treasure'ları şu şekilde hesaplar diyor. 20 seviye oynanan standart bir parti 45 defa Treasure Hoard tablolarında zar atar diyor. 7 kez Challenge 04 tablosunda zar atar diyor. Bu da bizim 7. bölümde Dungeon Master Guide'da table'larımız var. Random Treasure table'ları. Buraya geldiğinizde göreceksiniz. Mesela diyor ki altın olarak Individual Treasure CR rating 04 ise, Challenge 04 ise bunları atmanızdan bahsetmiş. D100 zar attığınızda bunlar gelecekmiş yani. Ben sadece gold kullandığım için sadece bunu atıyorum mesela. Onun dışında CR'ı 11-16 arası olan bir yaratık için 2D6 çarpı 100 kadar gold'dan bahsediyor. Magic item'lara gelince de 0-4 arası olan challenge rating'de mesela burada diyor ki gemler gemler bilmem neler attınız, D100'lar attınız, ne geldi? 66 ile 70 arası geldi. Şu kadar art object, yani sanat şeysi, bir de Magic Item Table B'de 1D4 kere zar at diyor. Yani burada zar atacaksınız. D100 attınız. Diyelim ki Bag of Holding çıktı. Diyelim ki Elemental Gem çıktı falan. Bunlardan bahsetmiş. Toplamda 7 defa 20. seviyeye gelene kadar. 5 ila 10 arasında 18 kere, 11 ile 16 keresinde 12 kere, 17 Plus'ta da 8 kere atmanızdan bahsediyor. 17 Plus nerede mesela, bakalım oraya. CR 11 16, CR 17 ve üzeri olan şeyde zaten Electrum Electrum'unu yazmamış bile. Gold sayısı burada. Diyor ki bize mesela diyelim ki şuralarda bir yerlerde attınız, D100'ler attınız. Magic Item Table I geldi. Table'da mesela Holy Avenger var mesela. Artı 3 bir kılıç. Holy Avenger karakterleriniz 17. seviyeye geldiğinde edinmesinin oyunun arkasındaki dizaynlarda uygun olduğundan bahsetmiş. Peki siz karakterlerinizin güçlü olmasını, güçlü hissetmesini istediniz. Sizin dünyanızda Magic Item daha fazla. O zaman ne yapacaksınız? O zaman verdiniz karakterlerinize bu Magic Item'ları. Diyelim ki Holy Avenger'ı seviye 5'te falan verdiniz. Birincisi, Holy Avenger'ı onlardan geri almak isteyen güçlü yaratıklar, organizasyonlar ve kötü adamlar onları takip edip saldırabilir. İkincisi, bunu bir plot olarak kullanabilirsiniz. Yani hikayenin özü olarak. Mesela bu Holy Avenger kimin Holy Avenger'ıydı? Hangi paladinindi, hangi meleğindi, neydi, neden burada? Bununla ilgili bilgi edinebilirler. Bu bir görev haline gelebilir. Holy Avenger işte rüyalarında bir şeyler gösterebilir karakterlere vesaire. Mesela burada zaten bize diyor ki Paladin tarafından attune olabiliyoruz sadece diyor buna. Ben şu anda Paladin'im ve attune olabiliyorum buna. Her neyse, bu bir örnekti yani. Demek istediğim şey, vereceğiniz yüksek ve güçlü itemlarda karakterlerinize karşı koyduğunuz yaratıkları da güçlendirmeniz lazım. Ama bunun için şöyle düşünün. Verdiğiniz her item'ı bir seviye gibi düşünebilirsiniz ama common ve uncommon'lardan bahsetmiyorum. Özellikle Rare'lara geldiğiniz zaman, Very Rare'lara geldiğiniz zaman, mesela Magic Item Table E'ye baktığımızda nerede? Tablo E. Arrow of Slaying mesela. 9. level scroll falan diyor yani. Potion of Storm Giants Legendary Item. Bunları verdiğinizde bir CR yüksek olarak düşünebilirsiniz. Hatta bazı itemlarda 2 CR yüksek olarak, yani 2 level yüksek olarak düşünebilirsiniz karakterlerinizi. Mesela bunlar hep potion'lar var. Ammunition Scroll. Scroll of Protection. Rare bir item. Karakterleriniz Scroll of Protection buldularsa ve bu protection diyelim ki burada ne demiş? İşte Fey'lerle savaşacaklar. Fey'e karşı bir protection scroll'uysa toplamda karakterlerinizin seviyesi işte 5, 5, 5, 15 iken iki tane daha ekleyin, 17. Yani şöyle yapın. Burada oyun kurallarında encounter'larda sanki 17 karakter levelinde varmış gibi karakterlerinizi düzenleyebilirsiniz. Mesela diyelim ki 5, 5, 5. Diğerini de 2 yapıyorum. Çünkü fazla magic item verdim. 3 tane karakterim var. Şu 2 level karakterim yok benim burada. Böyleymiş gibi yapacağım bu encounter'ı. Buraya da yazacağım işte monster tipini şuradan Fey seçeceğim. Ondan sonra CR'ıma göre ayarlayacağım. Bu bir yöntem. Bunu anlatırken zaten fark etmişsinizdir. %100 garanti olan bir yöntem değil yani. Bak burada mesela Deadly Budget'a ne demiş? 3500 demiş. Biz magic item'ları verdiğimiz için 3500 mesela bu arkadaşla savaşabiliyorlar. Ama biz o magic item'ları vermeseydik bunu sildiğimizde gördüğünüz gibi budget'ımız 3300'e düşmüş olacaktı. Peki gelelim bir sonraki soruya. Ben bu magic item'ları nasıl geri alabilirim? Karakterleri üzmeden, yormadan. Ben bir oyuncu olsam, Dungeon Master'ın bana bir item verdiyse ve ben bunu keyif alarak kullanıyorsam geri alınmasını istemem. Ama aynı zamanda diğer oyuncuların benden çok güçsüz hissetmesini de istemem. O yüzden ya herkese magic item vereceksiniz ya da kimseye vermeyeceksiniz. Ha verdik, ne yapacağız? O kişiyi bir kenara çekin, konuşuyor. Ya ben sana bu artı 3 kılıcı verdim ya. Bu çok güçlü oldu. Biz bu kılıcın seninle ilişkisini işte bir değiştirsek. Veya sana verdiğim magic item büyüler atabiliyor mesela, başka bir örnek. Bu büyülerin gücünü biraz düşürsek, sanki birbirinize alışıyormuşsunuz gibi. Çok aşırı güçlü oldun çünkü. Zamanla tekrar eski gücüne gelse, iki seviye sonra falan, 3 seviye sonra eski gücüne gelse sıkıntı olur mu? Oyuncunuza önce bunu sorun. O diyor ki niye, hani neden? Böyle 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 encounter'lar çok kolay oluyor. O yüzden item'ı senden almak istemiyorum. Item'ı çalmak istemiyorum. Çaldırmak istemiyorum. Bir hırsızın gelip almasını istemiyorum. Buna sahip ol ama bu kadar aşırı güçlü olmasın. Bir homebrew yapalım orada. Okey. Bunu da yapabilirsiniz. Ya da oyuncunuz istemiyorsa, yok abi ben bunu aldım böyle oynayacağız vermeseydin diyorsa okey öyle mi, tamam. Az önce bahsettiğim gibi CR'ını yükseltin. Yani sanki bir tane daha 2 level oyuncunuz varmış gibi. Bir tane daha 3 level oyuncunuz varmış gibi. Ya da karakterler 5 değil de 6. seviyeymiş gibi encounter'larınızı ayarlayabilirsiniz. Bu bir sanat şekli. Dungeon Master'lık öyle matematiksel olarak %100 kesin doğruluğu olan bir şey değil.
Ve challenge rating zaten en komik şeylerden biri. Sadece bir yönlendirme yani. Yaratık ne kadar zor diye baktığımız bizim bir yönlendirme. Umarım bu anlattıklarım size bir faydası dokunmuştur. Kaç tane Magic Item vereceksiniz? Bu sizin karakterlerle olan. Videoları erkenden izlemek istiyorsanız Patreon'a üye olabilirsiniz. Beğendiyseniz ve yeni bir şeyler öğrendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Discord'a gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.